Evet arkadaşlar, merhaba, bu hafta yine karşınızdayız. Bu hafta 3 tane hisseyle devam ediyoruz. Bir tanesi sizden gelenler YouTube kanalından bir arkadaşımız istemiş. Onu ayrıca çekeceğim. Yani 2 tane videoyla karşınızda olacağım. Evet, Invesco Holding ile Invest'e devam ediyoruz. Invest'e daha önce hiç bakmamışız. 8 Ocak'ta baktığımızda bakın zaten gördüğünüz üzere şöyle bir grafiği var. Yani neredeyse bir senedir yükselen bir grafiği var ve Ekim'den itibaren yukarı yönlü hacimli bir şekilde çıkmış. Kapanışta %5 küsür yapmış. En yüksek 94'ü görmüş. 95.45'i görmüş ve 94.45'ten kapanışını yapmış. Baktığımız zaman en düşük 88.60'ı görmüş ve buradaki tam direnç noktası 88.60 olarak karşımıza çıkıyor. 88.60'dan yukarı kapanışlar yapar ise 100.5'lere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. Eğer şu kanalın aynısını yaparsa bakın şöyle bir yükselen kanal yolu var. Ancak şuradaki kanala devam eder ise bakın şurası bir kanal, şurası ayrı bir kanal şeklinde devam etme ihtimali var. Yani her halükarda 88 üstü kapanışlar önem arz ediyor. Ve şurası da 116, 116'dan yukarı olduğu kapanışlar, yani bakın şu direnç noktası burada kesişiyor ve burası da 105 lira tekamül ediyor. Yani 105'ten aşağı kapanışlarda yaklaşık işte 95-105 arası gider gelir. 105 üstü kapanışlarda da ilerleyen zamanlarda buradaki kanala doğru gidebilir diyor Invest'in grafiğinde. Evet, gördüğünüz üzere yani şurası önemli diyebiliriz. Burası yukarısındaki kapanışlar, yani yüzler, 105'ler. Bakın şöyle geldiğimiz zaman yukarı yönlü buralar daha rahat aşılabilirmiş gibi geliyor. Eğer düşüş olmazsa. Evet, burada bir kesişme görüyoruz. Bu kesişmede de yukarı yönlü tepkisini vermiş. Umarım önümüzdeki günlerde de elinde olanlar kazanmaya devam eder.
Şöyle bakın kesişme burada. Burada da kesişmiş zaten. Tam şuralara denk geliyor. Burada da yukarı yönlü bir hareket yapmış. Burada da kesiştiği yerde tam buraya denk geliyor. Düşüşünü yapmış. Burada düşüşünü yapmış. Daha sonra buradan tekrar yukarı yönlü devam etmiş. Evet. Inves hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Hemen Politek'e geçelim. Politeknik Metal Sanayi. Bakın Politeknik'e şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi yani 2015'ten itibaren fazla iniş çıkış olmayan, belki 2020'den itibaren ivmelenme kazanan hem yukarı hem aşağı diyebileceğimiz bir görüntü sergilemiş. Kapanışını 1992.6'dan yapmış. En yüksek de 1992.6'yı görmüş. 1998 ve üzeri kapanış yapması lazım. 1998 üzeri kapanışlarda 2088 ve 2600'lere kadar, 2598'lere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. Tavan kapatmış. En düşük 1701.700'ü görmüş. Zaten burada bir desteğe değmiş 1701.700. Eğer 1701 altı kapanışlar yaparsa 1391'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Politeknik'in grafiğinde. 1701 üzeri kapanışlar 1701-2000 arası normal diyebiliriz. 2000 üzeri kapanışlarda da burada 2088 ve 2600'lere kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. Politeknik'in grafiğine bakın. Şu direnç, bakın. Birinci direnç noktası, ikinci direnç noktası ve buraya geliyor. Yani buradaki direnç noktası önemli diyebiliriz. Yani 2088 olarak çıktığımız şu anda daha sonra 2500'lere kadar eğer direnci geçemezse buralara kadar yükselme ihtimali olabilir. Şurası da bakın burası birinci direnç, burası ikinci direnç. Burası da önemli. Yani burası ayrı bir kanal oluşturmuş, burası ayrı bir kanal oluşturmuş. Eğer burayı geçerse burası da önemli bir direnç noktası haline geliyor.
Buraya bakacak olursak burası da önemli bir destek noktası. Bakın buradaki yükselişte buradaki hep destek noktası olarak görev görmüş. Tabii düşüşe geçtikten sonra başka bir destek ve direnç noktası oluşmuş ancak burası yükselişteki destek noktalarından bir tanesi. O yüzden yükselişteki destek noktası da yine burada önem kazanıyor. Zaten oraya değmiş ve yukarı tepkisini vermiş gördüğünüz üzere. O yüzden burası da önemli destek noktalarından bir tanesi. Burası da bakın burası birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç diyebiliriz. Daha sonra burası destek noktası haline gelmiş. Yani buradaki destek hem destek hem direnç görevini gören bir çizgi haline gelmiş. Burası da önemli. Yani burası da 1100-1200 civarlarına denk geliyor. İşte 1180, buralarda 1200. Evet, burası da önemli. Burasını ara bir destek noktası diyebiliriz. Evet, Politeknik hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Yukarı yönlü ve hacimli bir kapanış yapmış. Burada dirence takılma ihtimali olabilir. Sonuçta tavan yapmış. Bakalım açılışında ne olacağı belli olacak. Burada şöyle bir yukarı yönlü bir ivmelenme, yani şu ivmelenmeyi yapma ihtimali olabilir diyoruz. Ve sizden gelenler videosunu çekmek için Allah'a ısmarladık diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Piyasada iniş çıkışlar başladı. Lütfen kimsenin aklıyla hareket etmeyin. Yatırımınızı ehil kişilerin eline bırakın dedikten sonra diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.